Suriye Acil Durum Görev Gücü'nün İcra Direktörü Muaz Mustafa, Amerika Birleşik Devletleri yönetimlerinin ESED rejiminin işlediği insanlık suçlarına göz yumarak bu suçlara ortak olduklarını ifade etti. Obama ve Biden yönetimlerinin Suriye'ye yönelik politikalarını şiddetle eleştiren Mustafa, bu politikalar ölene kadar üzerlerinde taşıyacakları bir utanç olacak dedi. Mustafa, Amerika Birleşik Devletleri'nin PKK-YPG'yi destekleyen Brett McGurk'ün terör örgütüyle işbirliğini sürdürerek Suriyeli Kürtler başta olmak üzere bölgedeki halkı mağdur ettiğini belirtti. Ayrıca ESED rejiminin uyuşturucu üretimi ve ticaretinin devlet eliyle yapıldığını vurguladı, yıllık 2,3 milyar dolar gelir elde ettiğini söyledi. Mustafa, ESED rejiminin işlediği suçların delillerini toplayarak bu suçların uluslararası mahkemelerde yargılanması için destek çağrısında bulundu. Özellikle Sezar Kod adlı tanığın delilleri sayesinde Amerika Birleşik Devletleri'nin Esed'e karşı ekonomik yaptırımlar uyguladığını hatırlattı. Mustafa, Suriye'deki zulmün dünya çapında daha fazla destekle ortaya çıkarılmasını talep etti.